Niye yapıyorsunuz? Biz partili değilim ben. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım, inşaat işçisiyim. Kendim geldim. Truvalı mısınız? Sayın Akşener, neden bu insanlara bunu yapıyorsunuz? İnsanların sizden ümidi vardı. İnsanlar size ümit bağlamıştı. Sayın Akşener, neden şimdi bu şu dakika bunu yaptınız? Hani emanet ediyordunuz ailenizi? Vasiyetiniz vardı hani. Bugün neden böyle oldu? Neden? Neden? 5 tane çocuğum var benim. Biz size ümit bağlamıştık. Yazıklar olsun size. 28 Şubat'ta yaptınız, bugün de yaptınız. Aynısını yapıyorsunuz. Gerçekten yani buramıza kadar geldi. Kazanılmış bir seçimi neden verdiniz? 1,5 yıldır bizi neden oyaladınız? 1,5 yıldır belli değil miydi? Sayın Akşener, siz sesleniyorum, 1,5 yıldır belli değil miydi? Mansur Yavaş başkanımız istemiyor. Ekrem İmamoğlu başkanımız, genel başkanımız arkasını izliyor. Ama siz tutmuşsunuz hala bugün. Hala bugün onları savunuyorsunuz, onları başkan görmek istiyoruz diyorsunuz. Sayın Akşener, gerçekten, gerçekten kendi ayağınıza sıktınız. Bugün, dün kendi ayağınıza sıktınız. Dün gece ben 3.30'a kadar uyumadım. Sizi bekledim.
Abiler trafiği kapatıyorsunuz. Trafiği kapatıyorsunuz.
Yazıklar olsun Meral Akşener, yazıklar olsun.
Devam edelim yayınımıza. Yerini kullandı Kemal Kılıçdaroğlu.
Yazıklar olsun Meral Akşener, yazıklar olsun.
Devam edelim yayınımıza.
Oğlum Tayyip Erdoğan'a buradan mı lider oluyor? Yanlış olmasın.
Yok yok, her yerde var. Gel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Ben bu misyona kendini adamış bir neferim dedim. Ve bu nefer kavramını her daim kullandım. Ne dedim? Ben bu sürecin neferi olmaya talibim. En fazla koşan kişi ben olacağım. Ben hala aynı yerdeyim. İki.
Altılı masadan bir başkası aday olsa da böyle midir?
Tabii ki öyle. Altılı masa, ya Ekrem İmamoğlu'nun adaylığı diye bir mesele yok ki zaten.
Genel başkanınız aday olsa da.
Hani aday, böyle bir adayım diye bir mesele olabilir mi? Hı hı. Tabii ki genel başkanım. Zaten ben her yerde söyledim. Daha 2 gün önce Habertürk'te söyledim yani. Ne dedim? Her Cumhuriyet Halk Partili'nin adayı genel başkanıdır. Benim de adayım genel başkandır.
Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi Türkiye'nin geleceğidir. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi parlak Türk asırlarının yol haritası, milli birlik ve kardeşliğin, devletin istikrar ve dengesinin yegane güvencesidir. Muhatabına masa kur demedik, evine dön dedik. Hala zaman vardır. Bu önerimiz geçerliliğini korumaktadır. Diyorum ki dön evine, bitsin bu çile.
Kardeşlerim, Türkiye yeni yönetim sistemiyle, özellikle söylüyorum, bunların parlamenter demokrasi, güçlendirilmiş parlamenter demokrasi, bu tür palavralarına aldanmayın. Buradan bir şey çıkmaz. Buradan bol bol masada toplanıp dağılmak çıkar. İranlıların güzel bir atasözü var. Nişestendu, goftendu, berhastent. Oturdular, konuştular, dağıldılar. Bunca yıl başbakanlık yaptım. Cumhurbaşkanlığı yaptım. En çok hayıflandığım konulardan biri şöyle dişime göre bir ana muhalefet bulamayışımdır.
Meral Akşener. O ne diyor biliyor musunuz? Dikkatli dinleyin. Geçen gün Diyarbakır'a gitti. Bu Diyarbakır'a gidip de PKK ile iş tutmaya çalışanları Cenab-ı Allah bugüne kadar hiçbir zaman, hiçbir zaman mutlu mesut etmemiştir. Çünkü bu PKK bu milletin canını çok yakmıştır. Şimdi de biz onların canını yakıyor muyuz? Orada ne dedi biliyor musunuz? Sakın bu sözü unutmayın. Artık dedi bu kan dökülme, kan dökme işi bitsin. Kim kan dökücü? Mehmetçik mi? Kim kan dökücü? Jandarma mı? Kim kan dökücü? Polis mi? Sen PKK ile anlaşacaksın diye yıllardır bu ülkenin birliğini ve beraberliğini sağlamak için fedai can eden polisimize, askerimize, jandarmaya kan dökücü dersen bunun hesabını bu millet bu dünyada da öteki dünyada senden soracaktır. Ben onunla siyaset yaptım biliyorsunuz. Doğru yolda siyaset yaptım. Biz ona hiç güvenmezdik. Söyleyeyim, doğru yolda Tansu Çiller'i sattı. AK Parti'nin kuruluşunda AK Parti'ye geldi. Orada da Tayyip Erdoğan'ı sattı bir günde. Sonra MHP'ye gitti Devlet Bahçeli'ye. Bir günde Milliyetçi Hareket Partisi'ni sattı. Şimdi de altılı masayı levir levir döndürüyor. Hangi gün satacağım diye bekliyor. Hiç güvenilmez.
Döksünler. Eteklerindeki taşları döktükten sonra bir değerlendirmeyi biz Cumhur İttifakı olarak aramızda yaparız ve AK Parti olarak da bizler MYK'da, MKYK'da gerekli değerlendirmeleri yaparız ve bu değerlendirmelerden sonra da kararımızı veririz. Yani biz şimdi dökülen taşları toplamak gibi bir derdimiz yok. Çünkü biz bunun böyle olacağının bundan aylarca önce zaten söylemiştik, hatırlayın.
Evet, İran atasözüyle.
İranlıların o meşhur nişestent, goftent, berhastent, oturdular, konuştular ve dağıldılar demiştik. Ve öyle oldu mu şu anda? Oldu.
Ve bakın biz can derdindeyiz. Bunlar ise mal derdinde. Bu dağılmanın olduğu anda biz neredeydik? Dolmabahçe'de biz 110 kadar ilim adamıyla, partimizin yetkili bu konudaki bakanlarıyla toplantı halindeydik. Çünkü biz can derdindeyiz. Türkiye'de bir deprem olayı var. Felaketlerin felaketi bir durum var. Ve biz bu felaketi nasıl önleriz? Nasıl bir an önce bu enkazı kaldırır ve bunların yerine de halkıma dediğim gibi bize bir yıl müsaade edin. Biz bir yıl içerisinde inşallah bu enkazı kaldırıp bir taraftan da konutları Van'da olduğu gibi, Bingöl'de olduğu gibi, Malatya'da olduğu gibi, Elazığ'da olduğu gibi, Antalya'da, Manavgat'ta, bütün buralarda olduğu gibi, İzmir'de olduğu gibi aynı şekilde bir an önce inşallah bunları derleyip toparlayıp ben şu anda dışarıda kalan vatandaşımı tekrar konutlara yerleştirelim istiyoruz. Bunun için bir taraftan etüt zeminlerini şu anda yapıyoruz, zemin etütlerini. Evet. Bu zemin etütlerinin akabinde de nerede neyi yapacağız? Çünkü hedefimiz yani zemin artı 3 gibi konutlar yapmak ve hafif malzemeler kullanmak suretiyle de buraya bir güven tesis etmenin gayreti içerisindeyiz. Bu güvenle beraber de benim vatandaşım huzur içinde bu kendilerine hazırladığımız yerlere yerleşsin istiyorum. Size yalnız bir tavsiyede bulunmak isterim. Yani buradan şöyle Çamlıca Camii'nin altındaki o Ferah Mahallesi, Küplüce, oralarda yaptığımız konutları bir görmenizi isterim. Eğer oralardan bir çekim yaparsanız bakın bu kısa süre içerisinde bu konutları nasıl yaptığımızı görürsünüz. Ben hep şunu söyledim. Ne olur bize yardımcı olun. Bir an önce şu oturduğunuz yerlerden çıkın ve biz de kiranızı, her şeyinizi verelim ve buralara süratle konutları yapalım dedik. Maalesef ilk zamanlar hep hayır dediler. Ama şimdi bakıyorum yavaş yavaş diyorlar ki ne olur bizim buraları da diyorlar, yani yoldan gelirken bizim buraları ne zaman yıkacaksınız diyorlar. Eğer siz hazırsanız biz hazırız diyoruz.
Efendim, Efendim çok kısa olarak dün siyasette de gelişmeler yaşandı.
Tamam.
Meral Hanım'ın bir açıklaması oldu dün. Ve bu noktayı siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu açıklamaya ilişkin ilk değerlendirme.
Neydi açıklama?
Efendim, Kılıçdaroğlu'nun adaylığı konusunda ısrar var. Ben buna katılmayacağım dedi. Ben burada yokum dedi. Ve CHP'den iki belediye başkanının aday olmasını istediklerini dile getirdi ve bunların kabul görmediğini söyledi. Ve bu şekilde de bir rest diyebileceğimiz bir açıklama yaptı. Sizin bu noktada...
Yani AK Parti olarak, Cumhur İttifakı olarak onlar ne der, ne yapar, nasıl adım atar, böyle bir durumumuz yok. Biz zaten Cumhur İttifakı olarak hedefimizi belirledik, yolumuzu belirledik ve şu anda bütün çalışmalarımızı da bunun üzerine yapıyoruz. Onlar ne yaparlarsa yapsınlar. Biz planımız üzerinden, yol haritamız üzerinden çalışmalara devam ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok sağ olun.